Ustam kolay gelsin ustam.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Ne yapan?
Ahmet abimin kameralarını bağlıyorum abi kısmet olursa.
He, Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Teşekkürler. Kanala koyacaksın inşallah.
İnşallah inşallah. Yalnız bu, bu yeterli değil. Ben daha e, ilave edeceğim. Bir, bir yere varıp geleceğim ben.
Tamam.
Geldikten sonra daha fazla çekeceğiz inşallah.
Tamam inşallah abi.
Ben
Seni, senin takipçiler de tanıyordur artık beni. Çünkü ilk bir çekimimizi yapmıştık altı ay önce.
Şuradan Fakılar yolundan ormanın içinde doğru oraya varsın.
vallahi onu hat, hatırlamıyorum ya.
Keşfe gelirken viyadüğün üzerinde çekim yapmıştık hatırlarsan.
Heh, doğru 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 diyorsun onu baya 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 izleme, izleme oldu ondan.
O gün ben de vardım.
Herhalde iki bin iki bin beş yüz e, görüntüleme oldu ya.
Maşallah. Maşallah.
Evet.
Şimdi o gün keşfe gelmiştik. Bugün de montaja geldik. Kısmet olursa tamamlayacağız.
Evet.
İnşallah sistemi devreye alacağız.
İnşallah kolay gelsin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Selamun aleyküm.
Ee, Hüseyin Ustam, her şeyden önce kendini tanıtarak başla. Ne iş yapıyorsun? Nereden geliyorsun? Nerelisin? Adın ne, sanın ne?
Hepsini anlat.
Hepsini anlat. Yani tek tek sormaya gerek yok.
Tamam. Adım Hasan Hüseyin Tuna. Konya'dan geliyorum. Ee, mesleğim elektronik, görüntüleme sistemleriyle uğraşıyorum.
Evet.
Güvenlik sistemleriyle uğraşıyorum. Ahmet abimin e, evine altı ay önce yaklaşık keşif yapmıştık. Kamera, alarm, güvenlik sistemleriyle ilgili çalışma yapmıştık. Kısmet bugüneymiş. on sekiz Haziran iki bin yirmi üç. Bugün montajlarımızı yaptık. Son anten bağlantısı var. İnşallah onu da bağlayacağız. Teslim edeceğiz. Kendisine güle güle hayırlı günlerde oturmayı nasip etsin Rabbim diyorum. Herkese sevgiler, selamlar.
Teşekkür ettim. Şimdi herhalde uydunun son bağlantısını yapıyorsun.
Bunun son kablo bağlantısı var.
Uydu.
Bunu bağladıktan sonra içerisinin bağlantısını yaptığımız zaman işlemimiz tamam. Allah'ın izniyle teslim edeceğiz. Kazasız, belasız güzel bir şekilde halloldu.
Biz de e, bu arada e, işlerinizde Allah kolaylık versin diyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
E, elinize, emeğinize sağlık diyoruz. Ha bu arada e, bu arada e, şahsi e, e, YouTube kanalıma da abone olması, olmanızı sevgili seyirciler e, özellikle istirham ediyorum bahaneyle. E, ve e, Hasan Hüseyin Usta'nın yanında bir de arkadaş yardımcı geldi.
Merhabalar.
Evet, az önce şey yaptık, e, röportaj yaptık arkadaşla ama onunla bir daha e, röportaj yapalım.
Tabii, tabii.
Evet, e,
Abi ismim Mehmet, soy ismim Zaladin. Konya'dan katılıyoruz, Konya'dan geliyoruz buraya. Arkadaşım da dediği gibi Ahmet abinin hem e, kamera hem anten alarm sistemlerini kuruyoruz. İnşallah kazasız belasız az bir işimiz kaldı. Onu da bitireceğiz nasip olursa.
Sağ olun. Tekrar elinize, emeğinize sağlık.
Hayırlı günlerde kullanın inşallah.
Ee, Allah'a Allah'a emanet olun diyoruz.
Allah razı olsun.
Yine geldi ayrılığın sırası da,
Ustam kolay gelsin.
Allah razı olsun abi.
Ustam ee, seni tanıyalım bir. İsim neydi? Ne iş yaparsınız?
İsmim,
Neyle meşgulsünüz?
İsmim Mehmet, soy ismim Zaladin. Ee, Konya'da yaşıyorum. Ve Konya'nın Karatay ilçesinde. Orada Geçgel Metal firması var. Oranın hem baş şoförü hem servis şoförüyüm. Orayla ilgileniyorum. Arkadaşımıza da yardıma geldik hafta sonu.
E, yaptığınız şu anda ne?
Ee, Ahmet abinin e, ev kameralarını kurduk. Güvenlik amaçlı. Artı uydu antenini bağladık.
Uydu anteni. Şurada da e, herhalde kamera sistemi var.
Kamera sistemlerimiz var. Güvenlik kamera sistemlerimiz. Hasan arkadaşımızla beraber
Onu onunla da görüşeceğiz şimdi. Evet.
inşallah.
Evet.
Kardeşim aldım. Ee, ama not edebilir miyim ben ama uzun ya. Daha iyi olmaz mı?
Giderim, giderim.
O ne?
Vefası olmayan yardan nem kaldı, nem kaldı.
Senin adın ne? Erkan. Soyadın ne? Babayın adı ne?
Oy.
Babayın adı ne? Ferasettin.
Vefası olmayan yarda nem kaldı, nem kaldı.
Dedeyin adı ne? Dedeyin. Ha, Fuat. Ne yapan? Fuat demek ne?
O taş düştü yüreğime, özüme, özüme.
Ne yapar? Ha, bilmem ne yapar. Ne?
Kurudu gözümün yaşı, nem kaldı, nem kaldı.
İyi. Bak.
Kurudu gözümün yaşı, nem kaldı, nem kaldı.
Niye yok? Bak. Türkü söyler. Sen türkü söyler mi? Sübhaneke'yi okumasını bilir mi? Nasıl okur? Ama öyle yatarak değil. Doğru türkü. Hala
Karacaoğlan der ki severim candan, oy candan.
ve la ilahe.
Can mı esirgedim cananım senden, oy senden oy.
Altın güneş orada sızmalar kaçar.
Can mı esirgedim cananım senden, oy senden oy.
Altın güneş orada sızmalar kaçar. Yolumuz düşmanlar yer kaçar. Yolumuz düşmanlar yer kaçar.
Duydum ki sevdiğim vazgeçmiş benden, oy benden.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa yaşa. Kemal Paşa yaşa.
Giderim bu elden daha
Adın yazılacak mücevher taşa.
Tamam, sağ ol.
nem kaldı, nem kaldı. Giderim bu elden daha nem kaldı, nem kaldı.
Evin etrafını dolaşıyorum. Kameranın biri burada. Biri burada.
Gurbet elde bir başıma halım yaman,
Biri burada.
aman, aman.
Evin girişine geldik. Giriş kapısının önü. Burada bir yakışıklı bir yakışıklı bir yavru var. Dur.